Anadolu mutfağı ve Türk mutfağı üzerine yemek kitabım var.
Akşam canı sıkıldı, hadi gel ben bugün kitap mı yazayım dedi de kitap yazdı.
Bugünkü fark lezzet ve tat olacak. Ya ne olur patlama, ne olur. Altı tane yaptım, patlama. Anadolu'da yapılan içli köftemiz. Bunun küçük küçük analı kızlı olan versiyonu da var. Bu da annesi oluyor, o da kızı oluyor. Şöyle gösterelim.
Marifet gibi göstermesine gerek yok.
Burada mayalamak, tiritin ekmeğini kendin yapmak marifet değil mi sizce?
Pandemi döneminde ekmeğini kendi yapmayan kalmadı ki.
Bu yemekleri yapabilen çıksın karşıma. Birlikte karşılıklı versus atalım yani. Çok emek verdim. Hakkımı yerlerse hakkımı helal etmem.
İçli köftede e, sıkıntı şu, hamuru bana göre kalın gelmiş.
Hala kalın diyor.
Ama kalın hanımefendi.
Kalın değil.
Kabuk kabuk olmuş, soyulmuş, onları da çıkaramaz.
Ha, kabuğunu soyacaktım bir daha biber dolmasını.
Yani
Allah aşkına ne yorum yapacağınızı siz de bilemiyorsunuz.
burada yani neden bilemeyeyim?
Yöresel bir restoranta gitseniz şu tabağı yiyemezsiniz. Yani karıştırın karıştırın, belki değişik bir şeyler bulursunuz.
Yalnız öyle sinirlendi ki salataları falan buraya bırakıp gidiyor artık. Ekmeğe yazık olmuş diyebilirim.
Ben böyle bir yarışmacı olsa elerim, kesin diskalifiye ederim yani.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.